Yapılan bir araştırmada 3 ile 6 yaş arasındaki çocukların oyun hamuru ile oynamalarının onların ince kas becerilerinin gelişimine olan etkisi incelenmiştir. Bunun için bir gruba oynatılan eğitsel oyunlarda oyun hamuru kullanılmış, diğer gruba ise oyun hamuru kullanılmadan klasik eğitsel oyunlar oynatılmıştır. Verilen araştırmanın bağımlı değişkeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, bir başka değişkene bağlı olarak değişip değişmediği incelenen sonuç değişkenine bağımlı değişken diyoruz. Şimdi soruyu tekrar analiz edelim. 3 ile 6 yaş arasındaki çocukların oyun hamuru ile oynamalarının onların ince kas becerilerinin gelişimine olan etkisi. Yani arkadaşlar burada değişken neydir arkadaşlar? İnce kas becerileri çocukların oyun hamuruyla oynayıp oynamamalarına göre değişmesi gözleniyor. Yani burada bağımlı değişkenin ince kas becerileri olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır.